Sensiz olmaz Veli abi. Devam, devam. Arkadaşlar.
Bu şehrin, Çeşme'nin tepelerini, kıyılarını parsellemeye, yabancı sermayeye satmaya hiç gerek yok. Bu şehirde daha çok betona, daha çok yıkıma hiç ihtiyacımız yok. Üretimleri, yerel kültürü ve yerel ekonomiyi korumayan hiçbir turizm projesi başarıya ulaşamıyor. Çeşme projesine neden karşı olduğumuzu tek bir cümleyle söylemek istiyorum. Çeşme projesi Çeşme'ye ait değildir. Çeşme'nin değerlerini anlamayan, onun değerlerini yok eden, dışarıdan zoraki dayatılmış bir kurgudur. Bergama'dan Seferihisar'a, Selçuk'tan Kiraz'a ve Çeşme'ye kadar İzmir'in her karış toprağı korumamız altındadır. Bir belediye başkanının asli görevi, görev yaptığı şehrin doğasını korumaktır. Son nefesine kadar bunu koruyacağım.
Bravo başkan.
Göreceksiniz, doğamızı direne direne koruyacağız.
Diyorsunuz ki Çeşme ranta kurban edilmesin. Biz İzmirliyiz. Biz İzmir'de, Çeşme'de yaşıyoruz. Bu İzmir'in güzelliğini, Çeşme'nin bu güzelliğini bozmayın beyefendiler, efendiler diyorsunuz. Yarımadaya sahip çıkmak istiyorsunuz ama birileri haritacılık oynuyor, haritacılık. Tayyip Erdoğan almış eline cetveli, kalemi, haritayla çiziyor. Şurası bu ülkenin iş adamına, burası Katarlı'ya, burası şu rantiyeciye diye haritayla çiziyor. Buna izin verecek misiniz? Hayır. Buna izin verecek mi İzmir? Hayır. Buna izin vermeyecek İzmir. Hiçbirimiz izin vermeyeceğiz. A K P Genel Başkan Yardımcısı, İzmir Milletvekili Hamza Dağ'a sesleniyorum. Ey Hamza Dağ! Her konuda konuşuyorsun. İzmir'le ilgili en ufak bir konu olunca ağzını açmıyorsun. Çeşme projesi rant projesidir. İstanbul'da Kanal İstanbul, İzmir'de Çeşme projesi. Rant projesidir ey Hamza Dağ. Eğer sende tırnak ucu kadar İzmir sevdası varsa bu projeye karşı sen de durursun. Bugün Cumhuriyet Meydanı'nda Cumhuriyet Meydanı'nı doldurduk. Akıllarını başlarına alsınlar. Bu bir uyarıdır. Eğer bu projeyi devam ettirirlerse Gündoğdu'da yüz binlerle haykırırız. Hayır, hayır, hayır deriz.
Az kaldı. O gün geliyor. Geliyor gelmekte olan ve hesabı da soracağız bilesiniz. Bugün, bugün büyük ozanımız Aşık Mahsuni'nin ölüm yıl dönümü. Ne diyor Mahsuni? Yuh yuh diyor. Hep beraber bu talan projesine yuh yuh diyoruz değil mi? Bu ranta yuh diyoruz.